Evet, canlı yayındayız.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Hediye çekilişimiz için beraberiz. Biraz bekleyelim tüm arkadaşların katılmasını.
Ben kontrol edeyim.
Bu arada da isterseniz ben biraz süreçten bahsedeyim. Satılık ikinci el balık malzemeleri açık artırma kanalına üzerinden yapmış olduğumuz paylaşımlar ve sonrasında bir YouTube kanalı açtık. Bu kanal üzerinden paylaşımlarımızı yapmayı ve ürünlerimizi buradan tanıtmayı düşünüyoruz. Bu sebeple de Kurban Bayramı vesilesiyle bir hediye çekilişi yapmayı düşündük. Biraz bekleteceğim. Katılımları bekliyorum.
Bakayım. Bir kullanıcı izliyor şu an.
Evet. Arkadaşlar biraz kendimden bahsedeyim ben. Adım Emre Büyükkahraman. Ankaralıyım. Ankara'da yaşıyorum. Genelde Ankara'da turna, tatlı su avlarına çıkıyoruz. Turna avlarına, sazan avlarına. Onun dışında fazla bir çeşit yok. Ankara çevresinde işte birçok baraj var. O barajlara gidiyoruz. Deniz avları da yapıyoruz ara ara. Şimdi bugün çekilişimizde beş kişiye hediye vereceğiz. Hediyelerimiz şöyle tanıtayım size. Gerçekten tamamen yerli üretim olan Deep Pike firmamızın ürettiği vibrasyonlardan hediye edeceğiz. on dört gram. Arkadaşlar bu vibrasyonları denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok kaliteli ve uygun fiyatlı ürünler. Piyasada birçok marka var. Tabii ki herkes bunları tercih edebilir ama Deep Pike ürünlerimizde denemenizi tavsiye ediyoruz. Verdiğimiz gruptan satış yaptığımız arkadaşlardan da çok güzel geri bildirimler aldık. Şöyle bir tane daha göstereyim. Tiger modelimiz. Bu da yine yedi sekiz gram civarında. Özellikle perch, alabalık avlarında da çok etkili bir vibrasyon.
Tabi bunun dışında dip bike olarak değişik rapala ürünlerimiz de var. Şöyle iki seri göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Bir tanesi Kiso yüz beş serisi. Belki ilanlardan da görmüşsünüzdür. Gökkuşağı serisi arkadaşlar. Kiso yüz beş F. Arkadaşlar bu ürünlerde tamamen U V ışın özellikleri ürünler. Gece avında da çok etkili. Tamamen üç D. Fiyatlarımız da bunlar da gerçekten çok uygun. Bu ürünleri de verdiğimiz arkadaşlardan da tavsiye alabilirsiniz. Yine çok tavsiye ettiğim ve benim de çok kullandığım Alfa yüz on S serisi. Arkadaşlar Alfa da hakikaten çok etkili bir rapala. Bununla turna avlarında, kofana, onun dışında alabalık avlarını da götürebilirsiniz. Şimdi sözü fazla uzatmadan çekilişe geçmek istiyorum. Evet, yayınımızda kimler var bakalım. Arkadaşlar, tabii ki yeni bir sayfa açtık. Yeni bir kanal açtık. Desteklerinizi de bekliyoruz arkadaşlar. Abone olmanızı bekliyoruz. Yakında doğayla ilgili çok güzel avlar yapacağız. Bu avlarda kullandığımız ürünlerle ilgili çeşitli bilgiler vereceğiz buralardan. Meralarla ilgili. Son bir dakika arkadaşlar çekilişe. Çekiliş için bekliyorum. Arkadaşlar yorumlara gelen arkadaşlar yorum yazarsa kimlerin geldiğini de görebilirim. Toplamda listemizde şu anda kırk kişi var. kırk kişi içerisinden beş arkadaşımıza hediye vereceğiz. Evet, çekiliş için son otuz saniye arkadaşlar. Evet, şöyle bakıyorum. Hemen çekilişimiz için hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Arkadaşlar buradan bu vesileyle grup satılık ikinci el balık malzemeleri açık artırma kanalı yöneticilerimizden Özcan Şen Bey'e ve Ceylan Öztürk Bey'e de teşekkür ediyorum. Onlara da selam olsun. Artık çekilişe geçiyorum.
Evet, çekilişimizi arkadaşlar deneme yayından izleyenler olmuşsa görmüştür ama buradan bir kez daha anlatayım. Bu kırk kişilik liste içerisinden otomatik bir çekiliş yapacağız. Ben birer birer çekeceğim. beş kişi aynı çekmeyeceğim. Biraz daha heyecan olsun diye. Arkadaşlar o zaman ilk çekilişimize başlayalım. Evet, birinci çekilişimizi yapabiliriz. Evet, birinci çekilişimizde Orhan abimiz çıktı. <laughs> Orhan Kıllacı. Orhan Kıllacı'yı yazıyoruz ama devam ediyoruz. İkinci çekilişimizde arkadaşlar, ikinci çekilişimizde Tarık Tüzün abimiz çıktı. Tarık abimiz de yakın zamanlarda vibrasyon ürünlerimizden almıştı. Bize video atmıştı sağ olsun. Tarık abimize de buradan selam olsun kendisine. Ona da buradan geçmiş olsun diyorum. Kendisinin bir ameliyatı vardı. Sağlıklı günler olsun ona da. Hemen üçüncü çekilişimize geçelim. Yapalım. Evet, Özkan Karabucak. Özkan Karabucak arkadaşımızı da listeye ekliyorum. Şimdi bildiğim kadarıyla Orhan abi İstanbul'da İstanbul'a gitti bir hediyemiz. Tarık abi tam hatırlayamadım ama Sivas, Yozgat o civarda bir yerlerdeydi. Özkan Bey'i tanımıyorum. Tanışırız inşallah. Evet, dördüncü çekilişimizi de yapalım. Dördüncü çekilişimizde Güney Carp Fishing adlı arkadaşımız çıktı. Arkadaşlar, Güney Bey'e de hayırlı olsun. Evet, son tarihlimizi de belirlemek için basalım. Yavuz Eğimaya arkadaşımıza da bir hediye gönderiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, hediyelerimiz Deep Five firmasının ürettiği ürünlerdir. Buradan Atakan Çelik kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Ben kendi inisiyatifimi de kullanarak iki çekiliş daha yapmak istiyorum arkadaşlar. İki hediye daha vermek istiyorum. Bu vesileyle bir iki, iki çekilişimizi de yapalım. Bir kez daha yapalım çekilişimizi. Çetin Öncül arkadaşımıza da, evet, kendisi de bizden ürün almıştı. Çetin Öncül arkadaşımıza da hediye gönderiyoruz. Hayırlı olsun. Evet, son artık tarihlimizi de belirleyelim arkadaşlar.
Evet, son tarihimizi de belirleyelim. Volkan Öksüz arkadaşımıza da bir adet Deep Pike on dört gram vibrasyon hediyemizi de yolluyoruz. Ona da selam olsun. Arkadaşlar, yani tabii ki elimizden geldiği kadar buradan hediye dağıtacağız. Zaman zaman yayına katılan arkadaşlara da vereceğiz bu hediyelerden. Şimdi bir hediye daha vermek istiyorum arkadaşlar. Burada bu ay bizden en çok ürün alan arkadaşımız Orhan Kıldacı. Kendisine isabet etmiş ama bir üründe şöyle arkadaşlar göstermek istiyorum. Ona da yine Deep Pike'ın yüz beş serisinden yüz beş F'den çok güzel bir Rapala gökkuşağı gönderelim. Kendisine de selam olsun. Güle güle kullansın inşallah. Evet, çekilişimizi böylece tamamladık arkadaşlar. Toplamda yedi kişiye ödül dağıttık. Ben yine görmeyen arkadaşlar olmuşsa tekrar saymak istiyorum. Orhan Kıldacı, Tarık Tüzün, Özkan Karabucak, Güney Karp Fishing, Yavuz Eğimaya, Çetin Öncül ve Volkan Öksüz arkadaşlarımıza Deep Pike'dan on dört gram vibrasyon hediye gönderiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Güle güle kullanın inşallah. Güzel avlarda. Avlarınızdan da video gönderirseniz seviniriz. Arkadaşlar. Herkese e, sağlıklı, huzurlu ve mutlu güzel bayramlar diliyorum. Herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun. Arkadaşlar son olarak kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım.